Arkadaşlar, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ofisimizde gördüğünüz gibi yeşil fasulye kavurması yapacağım arkadaşlar. Yumurtalı, bol soğanlı bir şekilde. Şu anda 1,5 kiloya yakın yeşil fasulyemi temizledim, yıkadım. Gördüğünüz gibi üzerine geçecek kadar su koydum. Şimdi haşlamaya bırakıyorum arkadaşlar. Kapağını da kapatıyorum. Arkadaşlar, yeşil fasulyemizin soğanlı ve yumurtalı harcını yapacağım. Bir orta boy soğanımı el rondomdan geçirdim. İçine de 2 diş sarımsak koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ocağımın altını açayım. Bu şekilde arkadaşlar kavrulana kadar 3-4 dakika soğanımızı kavuracağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımız kavruldu. Yaklaşık bir 4-5 dakika kadar kavurdum. Üzerine yumurtamı kırıyorum. Ben 3 tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Siz yumurtayı çok seviyorsanız bir tane daha kırabilirsiniz. Baharatlarımızı ekliyorum arkadaşlar. Yine bir tatlı kaşığı tuzum var. Acele ettim, biraz tuzum döküldü. Bir çay kaşığı kırmızı pul biberim var. Yine bir çay kaşığına yakın karabiberimi ekliyorum. Yumurtamı pişirene dek bu şekilde karıştırıyorum. Üzerine arkadaşlar yeşil fasulyemi ekliyorum. Genelde hep pişirmesini yapıyoruz. Bu sefer de bir değişiklik olsun, kavuralım dedim. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar, mis gibi. 1-2 dakika bu şekilde de karıştırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt üst ediyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil fasulyemiz de pişti. Mis gibi oldu. Ocağın altını kapatıp kapağımızı da kapatıyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.